Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tabir kitabımızın ikinci cildinin son dersiyle, yani onuncu ünitesiyle beraberiz. Bu dersimizi bitirmemizle birlikte dört ciltten oluşan tabir maddesinin ikisini bitirmiş olacağız. Ünitemizin başlığı Hadikatul hayvanat, yani hayvanat bahçesi, bizim Türkçe'ye geçmiş kelimelerden birisidir bu hayvan kelimesi. Hiç vakit kaybetmeden ünitemize başlayalım. Et-temrinatu vel münakaşa. Şimdi soru cevap kısımlarına bakıyoruz. Bir de ecib anil es'ileti taliyeti fi cümelin tammetin. Gelen cümlelerdeki soruları tam bir şekilde cevaplamamızı istiyor. Soruya bakıyoruz arkadaşlar. Hel zurte, ziyaret ettin mi? Hadikatel hayvanat, hayvanat bahçesini ziyaret ettin mi? Mete ve eyne, ne zaman ve nerede? Diyorum ki naam, evet. Zurtu, ziyaret ettim. Hadikatel hayvanati, hayvanat bahçesini. Ne demişti? Mete demişti. Diyorum ki kable erbaati eşhurin, dört ay önce ve eyne demişti. Diyorum ki fi beledi, ülkemde. İki de hel fi medinetike, senin şehrinde var mı? Ne var mı? Hadikatun, bahçe var mı? Lil hayvanat, hayvanlar için bahçe var mı? Yani hayvanat bahçesi. Nam, evet. Fi medineti, benim Medine'mde, yani şehrimde var. Hadikatun kebiratun lil hayvanati, hayvanlar için büyük bir bahçe var. Üçte limaza yezhabun nasu, İnsanlar niçin gider? İlâ hadikatil hayvanat, hayvanat bahçesine insanlar niçin giderler? Yezhabun nasu ila hadikatil hayvanati, hayvanat bahçesine insanlar giderler. Liyestemti'u bi ru'yeti ma fiha. Burada arkadaşlar liyestemti'u aslında zevk almak için de kullanılabilir ama keyiflenmek için, bi ru'yeti ma fiha, oradakileri görerek oradakilerden keyif almak için ve yuravvihu an enfusihim, ve nefislerini rahatlatmak için diyelim, keyif almak için, eğlenmek için ne yaparlar? Oralara giderler. İkiye geçtik. İkide diyor ki sil, bağla, ulaştır. Beynel cümelil mütenasibeti fîmâ yeli, gelen cümlelerle, ama hangi cümleler? Mütenasip, yani uygun cümleler ile aralarında bağlantı kur. Mesela sağdan bir tane alacağız, soldan bir tane alacağız. Thümme, ondan sonra a'id kitabeteha. Ne yapacağız? Aşağıya geleceğiz. Tekrardan bu boşluklara yazacağız. Evet arkadaşlar, ben hızlıca işaretledim. Bir de diyor ki zehebtu, gittim, İlâ hadikatil hayvanati, hayvanat bahçesine gittim. Burada üçüncü cümleyi alıyorum. Feşahettu fiha ve fiha derken arkadaşlar buradaki hayvanat bahçesine döner. Orada gördüm hayvanatin mütenevviatin, çeşitli hayvanlar gördüm. B'de fi hadikatil hayvanati, hayvanat bahçesinde ne vardır? Hayvanatun muhtelifetun, farklı hayvanlar Ve tuyurun mugarride, yani öten, ötücü kuşlar vardır. C'de yedhulul hadikate kesirun minen nasi. İnsanlardan çoğu bahçeye girerler. Niçin? Liyestemti'u bi ru'yetin ma fiha. Oradakilerden keyif almak için hayvanat bahçesine girerler. Dörtte yu'te getirilir manasında bi hayvanatil hadikati. Bu hayvanat bahçesindeki hayvanlar getirilir. Min biladin ba'idetin, uzak beldelerden, uzak ülkelerden, bi esmanin galiyetin ve pahalı fiyatlara, yani çok paralara getirilir. Mesela diyelim ki bir aslanı ne yapacaklar? Afrika'nın bir ucundan getirecekler. Bir deve kuşunu gidecekler Avustralya'dan getirecekler gibi. Ve son olarak da yehrusul hadikate ricalun muderrabune. Bahçeyi eğitmen adamlar ne yapar? Himaye ederler, gözetirler ve yukaddimune ve takdim ederler, verirler. Lil hayvanati, hayvanlara, el gazâe vel mâe, yiyecek içecek verirler. Bu müderripler, yani eğitmenler. Siz ne yapın arkadaşlar? Bu aynı renkte olanları buradaki boşluklara yazın. Üçüncü etkinliğe geçiyoruz. Hati esileten lima ye'ti, bizlere cevapları vermiş, soruları yazmamızı istiyor. Cevapta diyor ki e'cebeni, benim hoşuma gitti. Manzarul esedi ve nemiri fi hadikatil hayvanati. Aslanın ve kaplanın görünüşü hayvanat bahçesinde benim hoşuma gitti. Diyorum ki senin hoşuna ne gitti? Nasıl diyeceğim? Mâzâ a'cebeke fil hadikati. Yani hayvanat bahçesinde en sevdiğin şey ne? Hani kimisi timsah görmeye gider, kimisi balık görmeye gider, kimisi kuş görmeye gider. Bu arkadaşımız da aslan ve kaplanın görünüşünü sevdiğini bizlere söylemiş. B'de zehebtu gittim ila hadikatil hayvanati. Hayvanat bahçesine gittim. Fi utletil usbu'il madi. Geçen hafta tatilinde. O zaman ben ne diyeceğim? Ne zaman gittin? Diyorum ki meta zehebte ila hadikatil hayvanat. Hayvanat bahçesine ne zaman gittin? Üçte yakumu ricalun muderrebune bihirasetil hadikati. Eğitmen adamlar bahçenin gözetimini ve himayesini yaparlar. O zaman diyorum ki men yakumu bihirasetil hadikati diye soracağım. O da bana ricalun muderrabune desin. Dörtte el filu, fil bizim Türkçe'de var zaten. Ekberu hayvanatil hadikati. Hayvanat bahçesindeki hayvanların en büyüğüdür. Böyle cevap verdiğine göre ben de diyeceğim ki ma ekberu hayvanatil hadikati, hayvanat bahçesinin hayvanlarının en büyüğü nedir? O da bana diyecek ki fildir. Ve son olarak da arkadaşlar et tavusu, tavus kuşu, biliyorsunuz böyle kuyruğunu açıyor, orada nazar boncukları falan oluyor. Ecmelu tairin şahettuhu fiha. Tavus kuşu orada şahitlik ettiğim, yani gördüğüm kuşların en güzelidir. Ben de diyeceğim ki o zaman ma ecmelu tairin şahettehu fil hadika. Bahçede gördüğün en güzel kuş hangisi?
Ve böylelikle bu etkinliğimizi bitiriyoruz ve aşağı iniyoruz. Diyor ki مَاذَا tef'alu, ne yaparsın? Fil mevâkifit taliye. Şu konumlarda ne yaparsın? Burada üç tane bize farklı konum sunuyor ve kendimizi o durumlara uygun olarak düşünüyoruz ve öyle de cevap vermemizi istiyor. Bir de diyor ki Ra'ayte eseden, aslan gördün, yehrucu min kafesihi fi hadikatin lil hayvanat. Hayvanat bahçesinde aslanı kafesinden çıkarken gördün. Mâzâ tef'al, ne yaparsın? Diyorum ki uhazzirun nâse, insanları uyarırım ve uhbiru, ve haber veririm, hurrasel hadikati, o hayvanat bahçesinin yetkililerine haber veririm. Büyük ihtimalle kaçarız oradan. B'de şahette gördün, kırden maymun demektir arkadaşlar. Cai'an, aç bir maymun gördün ve ma'ake, ve yanında da fevakih, yanında meyveler varken aç bir maymun gördün, ne yaparsın? Aslında hayvanat bahçesindeki hayvanlara yiyecek bir şey atılmaz arkadaşlar. Ama diyorum ki ukaddimu lehu minel fevakih, onlara o meyveleri takdim ederim, veririm. C'de sahibeke, sana arkadaşlık etti veya eşlik etti. Ehadu, biri, hurrasil hadikati, o hayvanat bahçesinin yetkililerinden, görevlilerinden biri sana arkadaşlık etti. Fi tecvalike fiha, sen orada gezinirken sana eşlik etti. Mâzâ tef'al, ne yaparsın? Eşkuruhu, ona teşekkür ederim. Ala tecvalihi ma'i, benimle birlikte bana eşlik etmesinden dolayı ona teşekkür ederim. Beşe geçtik. Ekmilil cümelet taliye, gelen cümleleri tamamla diyor. Bir de zehebe raşidun, Raşid gitti. İlâ hadikatil hayvanati, hayvanat bahçesine gitti. Feşahede, ve şahit oldu, yani gördü. İşte burayı bizim doldurmamızı istiyor. Diyoruz ki feşahede hayvanatin, hayvanlar gördü ve tuyuran muhtelifeten, ve farklı kuşlar gördü. İkide harace esedun min kafesihi, aslan kafesinden çıktı. Feherabe, kaçtı. Kim kaçar arkadaşlar? Aslan kafesinden çıktıysa ennâsu, insanlar kaçtı. Ve hasarahu el hurras, ve yetkililer hasarahu, hu nereye dönüyor arkadaşlar? Esed'e dönüyor. Aslanı ne yaptı? Bu muhasara etmek, yani kuşatmak manasında değil de yakaladı diyelim. Niye? Çünkü aslan kafesten kaçtı. Yetkililer de onu yakaladılar. Üçte ezuru hadikatel hayvanati, ben hayvanat bahçesini ziyaret ederim. İndema, şöyle olduğunda, eş'uru, hissettiğimde, bi zıyqin, daralmış, ve melelin, böyle daralmış, bıkkın, can sıkıntısı halinde hissettiğimde ne yaparım? Giderim hayvanat bahçesini ziyaret ederim. Ve son olarak da el cemelu, deve demektir arkadaşlar. Minel hayvanati, hayvanlardandır. Hangi hayvanlardan? Elleti, öyle ki tasbiru, sabredebilen, dayanabilen, anit taami ve şerabi, yiyeceğe ve içeceğe dayanabilen, eyyamen adideten, Birkaç gün yiyeceğe ve içeceğe, yani yemeyip içmeyecek derecede dayanabilen hayvanlardandır. Çünkü biliyorsunuz deve Arap toplumunda muteber bir hayvandır. Her toplumun kendi toplumunda öne çıkan hayvanları vardır arkadaşlar. Mesela Türk toplumunda at veya bir Japon toplumunda deniz ürünleri gibi. Bu etkinliği de bitirdikten sonra altıya geçiyoruz. Uzkur, zikret, cümleteyni, iki cümle zikret. An kullin mimma ye'ti. Gelenlerin hepsinden ikişer cümle zikretmemizi istiyor. Edhami hayvanin fil hadikati. Hayvanat bahçesindeki hayvanların en büyüğü. Ne diyorum arkadaşlar? El filu fil edhamu hayvanin fil hadikati. Bahçedeki en büyük hayvandır. Minel hayvanati dahmeti fil hadikati. Hayvanat bahçesindeki büyük hayvanların biri de ez-zürafetu, zürafadır. B'de tairun yetekellem. Böyle dediği için diyorum ki el bebbegâ'u, yani papağan, tairun yetekellem, konuşan bir kuştur. İkinci cümlede de e'cebeni el bebbegâ'u, papağan benim hoşuma gitti. Li'ennehu, çünkü o, yetekellemu, konuşuyor, ve yuhakin nas, çünkü insanlar gibi konuşabiliyor. C'de el hayvanatul maiyye, su hayvanları. Es-semeku, balık, minel hayvanatil maiyyeti, su hayvanlarındandır. İkinci cümlede fil hadikati, hayvanat bahçesinde, ruknun lil hayvanatil maiyye. Buradaki rükün arkadaşlar bir köşe, bir alan, bir bölüm anlamında rükündür. Yani su hayvanları içinde hayvanat bahçesinde bir yer, bir köşe bulunmaktadır. Ve son olarak da ekberu tairin fil hadikati, hayvanat bahçesindeki kuşların en büyüğü, en-ne'ametu, deve kuşu, ekberu tairin fil hadikati, hayvanat bahçesindeki en büyük kuştur. İkinci cümleye geçiyoruz. Ra'eytu fil hadikati, hayvanat bahçesinde gördüm, ekbera tairin, kuşların en büyüğünü, ve huven na'amu, ve o deve kuşudur. Böyle çeşitli kelimelerin bulunduğu ve bizi de kelime üretmeye teşvik eden bir etkinlik olmuş arkadaşlar. Aşağı geçiyoruz. yedide diyor ki ecib anil esiletil atiyeti, gelen sualleri cevapla. Bir de meta zehebte, ne zaman gittin? Nereye? İlâ hadikatil hayvanati, hayvanat bahçesine. Ve men kâne ma'ake, ve seninle birlikte kim vardı? Diyorum ki zehebtu ila hadikatil hayvanati kable erbaati eşhurin. Ben hayvanat bahçesine dört ay önce gittim. Ve kâne ma'i, ve benimle birlikteydi ehadu esdikai, ve arkadaşlarımın biri de Benle birlikteydi. ikide kem bakiyte fil hadika. Ne kadar kaldın bahçede? Yani ne kadar süre kaldın? Ve mâzâ fealte hunâke. Ve orada ne yaptın? Bakitu fil hadikati sa'aten. Ben hayvanat bahçesinde bir saat kaldım. Ve tecevveltu ve dolandım, gezdim. Ve istemta'tu bi ru'yeti ma fiha. Ve oradakilerden de keyiflendim, keyif aldım. C'de mel hayvanatu ve tuyuru elleti şahedteha. Görmüş olduğun kuşlar ve hayvanlar nelerdir? Ve mellezî a'cebeke minha. Ve onlardan hangisi senin hoşuna gitti? Ra'aytu hayvanatin adide. Birçok hayvan gördüm. Kel esedi, aslan gibi, vel gazali, ceylan gibi, ve zerafeti, zürafa gibi, ve dubbi, ayı gibi, ve timsahi, timsah gibi ve gayriha ve diğerleri. Ve kezalike ve aynı şekilde ra'aytu gördüm, en-ne'ame deve kuşu gördüm, vel bebbegâ'u papağan gördüm ve a'cebenil qirdu ve maymun benim hoşuma gitti. Devam ediyorum. D'de men kim yukaddimul gızâe lil hayvanati lleti şahetteha. Kim takdim ediyor? Yani kim veriyor? Neyi kim veriyor? El gızâe yani yemesini içmesini, bu azığını, erzağını kime? Lil hayvanati elleti şahetteha. O gördüğün hayvanlara erzaklarını yani yiyecek ve içeceklerini kim takdim ediyor? Kim veriyor? Yukaddimul gızâe lil hayvanati hayvanlara erzağını veriyor. Ricalun muderrabune o hayvan terbiyecileri veyahut da eğitmenler ne yapıyor? Onların bu yiyeceklerini, içeceklerini onlara veriyor. H'de limaza niçin tuhatul hadikatu hayvanat bahçesi çevrilidir? Neyle çevrilidir? Bil eslaki şaiketi demir çitlerle vel eşcaril aliye ve yüksek ağaçlarla. Hayvanat bahçeleri niçin bu şekilde çevrilidir? Diyoruz ki tuhatul hadikatu bil eslaki şaiketi vel eşcaril aliyeti. Şimdi sebebe geliyoruz. Likey için la tehrubel hayvanatu hayvanlar kaçmasın diye yüksek çitler var. Ev veya yesrikahal lusus yani hırsızlar o hayvanları çalmasın ve hayvanlar da kaçmasın diye aslında o hayvanlara o şekilde kafesler, demir çitler konmuştur arkadaşlar. Ve aynı şekilde insanlar da hayvanlara zarar vermesin ve dördüncü olarak da hayvanlarda mesela aslan, kaplan gibi onlar da insanlara zarar vermesin diye o şekilde demir çitler, o demir kafesler bulunmaktadır. Bime şe'arte ne hissettin? Ba'de avdetike minel hadikati bahçeden yani hayvanat bahçesinden döndükten sonra ne hissettin? Şe'artu ba'de avdeti minel hadikati hayvanat bahçesinden döndükten sonra hissettim.
Ne hissettim? Bil mut'ati, eğlenmiş diyelim buna. Hani eğlenmiş hissettim. Vel ferahi ve sururi, sevinç ve mutluluk hissettim. Z'de hayvanlara nasıl davranmalıyız? Biş şefakati, şefkatle, ve ra'feti ve sevecen, ve leyyini ve yumuşak, ve rahmeti ve rahmetli bir şekilde hayvanlara davranmamız gerekir. Ve son olarak da uzkur, zikret, hadisen şerifen, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden bir hadis zikret. Yahuddu ala er-rifki bil hayvani, hayvana güzel davranmayı içeren, yani içeriğinin bu olduğu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden bir hadis zikretmemizi istiyor. Diyorum ki Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dedi. Dehalet, girdi, imraatun, bir kadın girdi, ennara, ateşe yani cehenneme girdi. Fi hirratin. Hirra neydi arkadaşlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'ye niye Ebu Hureyre dedi? Kedicikler. Orada bir ismu tasgir var. Ama burada kedi anlamına geliyor. Bir kedi konusunda bir kadın ne yaptı? Cehenneme girdi. La hiye et'ametha, o ona yani kediye ne yapmıyordu? Yemek vermiyordu. Ve la teraketha, ve izin de vermedi, yani bırakmadı onu. Te'kulu min haşaşil ardı, o yerdeki haşerli yemesine izin vermedi ve bağlayıp beslemedi onu. Ve bundan dolayı ne oldu? Cehenneme girdi. Güzel kardeşlerim, ondan dolayı hayvanlara zulmetmeyin. Ve bu şekilde bu hadisimizi bitiriyoruz. Aşağı iniyoruz. Diyor ki arkadaşlar, zurte, ziyaret ettin, hadikatel hayvanati, hayvanat bahçesini, ma'a sadikik, arkadaşınla birlikte ziyaret ettin. Ve kadeytuma vakten sa'iden, ve orada güzel bir vakit geçirdiniz. Tehaddes thumme ktub mevdu'an an hâzihi ziyaretil mumti'a. Bu güzel ziyareti mevzu alarak, yani mevzumuz bu. Bundan bahsedeceğiz ve bu konu hakkında yazı yazmamızı istiyor. Vesta'in fi zâlike, ve bunu yazarken de geçmiş suallerdeki cevaplardan da ne yapacağız? Yardım alacağız. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şöyle yazdık, hızlıca okuyalım. Diyoruz ki fi medineti, benim şehrimde, hadikatun lil hayvanati, hayvanlar için bir bahçe vardır. Zurtu, ziyaret ettim. Hadikatel hayvanati, hayvanat bahçesini ziyaret ettim. Munzu şehrin, bir ay önce, ve ma'i zemili Muhammedun, ve benim yanımda arkadaşım Muhammed'le birlikte bir ay önce ne yaptım? Hayvanat bahçesini ziyaret ettim. Şahettu, gördüm. Hadikaten kebireten, büyük bir bahçe gördüm. Muhataten, çevrili, bil eslaki şaiketi, dikenli tellerle çevrili, vel eşcaril aliyeti, ve büyük ağaçlarla, min cemi'i cevanibiha, her tarafı dikenli tellerle ve uzun ağaçlarla çevrili büyük bir bahçe gördüm. Yahrusul hadikate, Himaye ediyordu bahçeyi. Ricalun muderrabune, eğitmen adamlar. Yukaddimune lil hayvanati, ve veriyorlardı, takdim ediyorlardı hayvanlara. El gızae vel ma'e, yiyecek, içecek. Ve yeteamelune ma'aha, ve onlarla muamele içerisindeydiler. Yani onlara davranıyorlardı. Bir lütfin ve rifkin ve leyyin, lütuf ile, güzellik ve iyilik, yumuşaklık ile ne yapıyorlardı? Onlara muamele ediyorlardı. Rafekana, bize eşlik etti. Ehadu hurrasil hadikati, hayvanat bahçesinin gözetmenlerinden birisi ne yaptı? Bizlere eşlik etti. Hilale boyunca, tecevvilina fiha, oradaki gezintimiz boyunca ne yaptı? Bizim de yanımıza birisi bizlere eşlik etti. Ve şerha lena, ve bizlere anlattı, şerh etti. Anil hayvanati, hayvanlardan, ve tuyuril mufteriseti, bu yırtıcı yani yabani kuşlar nedir bu? Kartal, şahin, doğan onlar gibi. Minha vel elifeti, ve evcil. Yani diyor ki arkadaşlar oradaki yırtıcı kuşlardan ve evcil kuşlardan da bizlere anlattı. Hayvanatul hadikati muhtelifetun, hayvanat bahçesinin hayvanları farklıdır. Ve enva'uha, ve onların çeşitleri müteaddidetun, çeşit çeşittir. Yu'ta biha, onlar getirilir. Min biladin ba'idetin ve bi ethmanin galiyetin, pahalı fiyatlara uzak ülkelerden getirilir. Te'işul hayvanatu ve tuyuru, hayvanlar ve kuşlar yaşarlar. Fi akfasin hadidiyetin, demir kafeslerde, muhkemetil iglaqi, kapatılabilen, hatta la tehrube minha, kaçmasınlar diye, ev veya la yedhul ahadun ileyha minen nasi, insanlardan kimse oraya girmesin, fe tu'ziyehu, yani insanların girip zarar görmemesi için bu kafeslerde yaşıyor. Ve devam ediyoruz. Diyoruz ki a'cebeni, beni etkiledi yani hoşuma gitti. Manzarul esedi ve nemiri, aslanın ve kaplanın görüntüsü, ve huma, ve o ikisi, minel hayvanatil mufterise, yırtıcı hayvanlardandır. Ve ra'aytul file, ve fil gördüm. Ma akbara, ne kadar da büyük. Hayvanun zahmun, büyük bir hayvan. Lehu nabani, onun iki dişi var. Ve hortumun, ve hortumu var. Ve şahettu tavus, ve tavusu gördüm. Tavus kuşundan bahsediyor. Ma ecmele, ne kadar da güzel. Tairun kebirun, büyük bir kuş. Lehu rişun, onun tüyü var. Cemilun mulevvenun, renkli güzel tüyü var. Kadayna, geçirdik. Fil hadikati, hayvanat bahçesinde. Vakten mumti'an ve cemilen, hoş ve güzel vakit geçirdik. Ve teemmelna Acaibe halqillahi fi mahlukatihi. Allah'ın yarattıklarındaki o yaratılışın acayipliği hakkında ne yaptık? Düşündük. Fetebârekallahu ahsenul halikin. Yaratanların en güzeli de Rabbimiz Subhanahu ve Teala'dır. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. El kelimatul varidetu fid dersi. Derste varid olan, yani görmüş olduğumuz kelimeleri alacağız. İlk önce isimleri alacağız. Hayvanun, bunun çoğulu hayvanat. Muderrib, bu eğitimci, eğitmen, antrenör anlamına gelir. Çoğulu muderribundur. Essemen, bu ücret, fiyat anlamına gelir. Çoğulu da esmen. Ne demişti? Çok yüksek meblağlara getirildi. Orada fiyatlara anlamına geliyor. El manzar görüntüdür. Menaziru bunun çoğuludur. El kafes Türkçe'de var. Kafes anlamında. Akfas da bunun çoğuludur arkadaşlar. Es-silku tel demektir. Ama burada hayvanat bahçesinin etrafındaki o çitler var ya, o tellerden bahsediyor. Bunun çoğulu eslaktır. Hayvanatun muhtelifetun farklı hayvanlar. Utletul usbu' hafta tatili, cumartesi pazar ama Arabistan'da cuma cumartesi. Eslakun şaiketun tel örgüler veya dikenli teller anlamına geliyor. Hayvanun elifun evcil hayvan. Hayvanun mufterisun yırtıcı hayvan. Behimetül en'am Kur'an'da geçer arkadaşlar bu çok. Nedir bunlar? El ganem koyun, vel bakar büyükbaş, vel ibil deve. Fiillere geçtik. Herase korudu, himaye etti. Bunun mudari hali de yahrusudur. Sahibe arkadaşlık etti veya refakat etti. Yashabu da bunun mudari halidir. İstema'a kulak verdi, dinledi. Yestemi'u bunun mudari halidir. Kelimatun musaidetun yardımcı kelimeler. Burada birkaç hayvan ismi alacağız arkadaşlar. El fehdu çoğulu fuhudun. Genelde bu benekli hayvanlar var ya, çita, leopar. Onlara kullanılır bu. El kırdu maymun demektir. Kırdetun da veya kurudun da bunun çoğuludur. El esedu aslan demektir. Çoğulu usudun. El lebuetu bu da dişi aslan anlamına gelir. Çoğulu da lebuetundur. Eşşiblu aslan yavrusudur. Bunun çoğulu eşbalun. Es-sa'lebu tilki demektir. Çoğulu da se'alib. El-gâbetu orman demektir. Gâbetun bunun çoğuludur arkadaşlar. Sol tarafa geçtik. Es-thu'ban yılan demektir. Se'abin bunun çoğuludur. Es-semeku balık demektir. Esmak bunun cem'idir. En-na'ametu deve kuşudur. Bunun çoğulu na'amun veya na'aimu. El-bebgâ'u veya el-bebbegâ'u papağan demektir. Bunun çoğulu bebbegâvatun. El-gazalu ceylan demektir. Bunun çoğulu gızlanun. Cevvele yücevvilu gezinti demektir arkadaşlar. Gezinti, dolaşma, seyahat bu anlamlara gelir. Nabul fil, filin Dişi, nab, nabani demişti. Orada müsennalık elif ve nunu gelmişti ama nabul fil, fil dişi ve hortumuhu ve onun hortumu. Ve bu şekilde güzel kardeşlerim kitabımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. İkinci müstevanın tabir kitabının son dersiyle birlikte şu an dersimizi tamamlıyoruz. Rabbim sizlerden ve bizlerden razı olsun. Dualarınızı bizlere unutmayın. Eğer anlamadığınız bir şey olursa mutlaka yorumlarda bizlere bildirin. Üçüncü müstevanın tabir kitabında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.